MinePerest Gaming'den herkese merhaba, ben Alper.
Ben de Emre.
Bugün One in the Chamber oynuyoruz.
Arkadaşlar hiç video gelmemişti ne zamandır kanala, artık geldi. Kanka buradayım. Ay vurma beni. Ah öldüm. Ay öldüm. İki kez üst üste öldüm.
Zaten benim One in the Chamber'da iyi olmadığımı biliyorsunuzdur.
Ben de iyiyim ama yani o kadar da değil.
<clears throat>
En iyi kim şu an? Benmişim. İyi lan. İyiyim. Öleceğim öleceğim ölmedim. Alper Sko en iyi kim? Ben şu an göremiyorum da.
Bende de görünmüyor. Sensin en iyi şu anda.
Bu iyi. Öleceksin.
Ben kaçıncıyım?
Sen... Göremiyorum ki. Ha sonuncusun. Alper buradayım bak beni öldürdüm. Aa adam öldürdüm. Vurma lan beni ben.
Pardon, o <laughs> Emre'ymiş.
Aa, düştüm ama ölmedim.
<clears throat> Uzun süredir channel'a video gelmiyordu.
Oo.
Şimdi geldi işte.
Vurdular beni ama yaşıyorum anne.
Oha, VIP var.
VIP mi? Anam.
Adamda kaç tane ok var?
20 tane. Aa bak oradaki merdivenden. Ay beni vurma.
Gel çık bir önümden.
Ah şurada adam var. Ben bunu öldüreceğim. Kaç kişi kaldı artık? Benim şu an 2 canım var. Öl. Öldürdüm. Aa beni öldürme.
Pardon. <laughs> Emre önüme çıkma bence sen benim.
O VIP'yi öldürdüm.
İyi. Emre birincisin.
Çok iyi. VIP'yi öldürüyorum şu an. Seni öldüren VIP'yi öldüreceğim.
Elendim diyecektim.
Kaç kişi şu an? Ben kaçıncıyım?
Sen birincisin 15 kişiyle.
Oo iyi. Aa, öl, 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 ölmedim. Öldürdü beni. Elendim.
Nasıl elendin ya?
Elendim. Çünkü bir canım kalmıştı en son. Sen iyi misin şu an oyunda?
Bilmiyorum. 6 puanım var. Kötü yani.
<clears throat> Galiba ben kazanacağım gene, oyun bitecek ama. İnşallah.
Emre buradaki redstone canımız mı?
Evet oradaki de son canımız.
Tam o zaman bir şey yok.
Bir tane var değil mi?
Evet.
Rip Alper.
Evet Emre, bitti. Gene girelim birine.
Tamam. En sağdakine.
Ya da neyse arkadaşlar, bugünlük <laughs> One in the Chamber'dan bu kadar. Biraz eziklik oldu ama.
Alper, hatta iki tane One Chamber çekelim. Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum. Neyse, bölüm bölüm gelecek zaten One in the Chamber. Hızlı olalım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun.
Fail.
<laughs>